Beraber daha kalabalık bir sporcumuzla bunu yücelterek devam edeceğiz.
İnşallah başkanım, burada daha güzel bir tesis bekliyoruz.
Daha
Sayın Duri, sizi de kutluyoruz.
Sağ olun, var olun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Göstermiş olduğunuz ilgiden seneye bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir Atasporu güreşin daha sonuna geldik. Güreşe Dair programında haftaya daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Evet, bu güzel görüntülerden sonra sohbetimizin sonuna doğru yaklaştık. Bir de güncelledik. Çünkü güreş ağaları, yöresel ağaların emeği gerçekten çok büyük. Hemen ben Sayın Duruş'a dönmek istiyorum. Geleneklerde en çok öne çıkan ağalık şeyi var. Bir sezon sonraki ağalık seçimi var. Açık artırmalarla bunlar yaşanıyor. Bunun özünde neler var? Siz o heyecanı sıcağı sıcağına yaşayanlardansınız.
Şimdi ben uzun yıllar güreşi ağaları desteklemekle geçiştiriyordum. Yani mesai vermek gerekiyor, zaman vermek gerekiyor. Sağ olsun bizim Tekirdağ eski baş pehlivanlarımızdan Süleyman Tekirdağlı Süleyman Kaplan Pehlivan organizatörü biliyorsunuz.
Evet.
O ısrarla beni bu göreve getirdi sağ olsun. Aslında zamanım olsa tümünü harcamak isterim. O kadar da seviyorum güreşi. Burada ben güreşe ilgiyi hızlandırmak için daha popüler hale getirmeye çalışıyoruz. Daha çok yarış olsun, daha çok ağa çıksın, daha çok ağalık arttırması olsun. Ağalık arttırmasındaki ekonomik desteklerimizin %80'i misafir ağırlama ve pehlivanlarımıza
Gidiyor, dönüyor.
onlara destek noktasına gidiyor. Biz inşallah önümüzdeki sezon Sayın Başkanımız Şükrü Çölgeçen'le beraber bir ilki demeyeyim ama belki ilktir, belki bilmiyorum.
Evet.
Güreş alanına gelişi, pehlivanların o katılımı, o organizasyonun başlangıcı ve finaline kadar olan bölümde biraz profesyonelliği yakalar mıyız diye bir gayretimiz olacak.
Evet.
Kılık, kıyafet, davranış, o anda
Çok önemli, çok önemli. Evet. Çok önemli bir konuya değiniyorsun şu an Sayın Duriç.
evet.
Çünkü bu konuda bize çok büyük mailler geliyor. Özellikle spor penceresine.
Evet.
Buyurun devam edin. Bu konu çok önemli çünkü.
Ve burada bir düzen, bugün düzensizlik deyip kimseyi suçlamak manası çıkmasın sakın. Çünkü şartlar kırda olduğu için hem sporcularımızın sağlık açısından, görselliği açısından duş alabilmeleri, kılık kıyafet değiştirebilmeleri, bir de görsellik bugün dünyada kabul edilen bir mesele yani.
Çok önemli. Markalaşma, imaj. İmaj.
Markalaşma, imaj. Burada güzel bir forma, güzel bir eşortman takımları, güzel ayakkabılar, güzel bir çanta, işte zembil dediğimiz eski hasırlar yerini yeni modern çantalara bırakıyor. Kısmetin taşınması, kısmet bir pehlivanın aynası, hijyen bir pehlivanın aynası.
Evet.
Yani o kısmetin taşınması ayrı bir sanat, saklanması ayrı bir sanat. Bunlar özellik isteyen şeyler. Ananeviyi geliştirirken bu orijinallikleri de saklayabilmek. Ağalık kıyafeti, ağalığın sembolize edilmesi, misafir ağırlanması. Bunu bir programa getirebilirsek bir organizasyonda diğer organizasyonları o organizasyonlara örnek olma hedefimiz.
Evet.
İnşallah bu pehlivanlarımızı, hakemlerimizi, cazgırlarımızı komplike bir festival girişi, komplike bir ahenk içinde güreşe başlayıp ve finali de dağılırken de bir helalleşme, dualı spordur.
Çok önemli. Evet.
Peygamber Efendimizin tasvip ettiği bir spor. Bunu böyle helallaşarak da ayrılmayı tam bir armoni içinde yapabilirsek inşallah Sayın Çölgeçen'le bunu başaracağız. Sizlerin desteğiniz olmazsa olmaz ama onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani bizi bırakmayacaksınız.
Her zaman yanınızdayız. Biz kaftanın arkasına gitmemizin nedeni neydi?
<laughs>
Emeği geçen insanları gerçekten topluma tanıtmak, onu bitirmek ve birbirine kaynaştırmak. Emeği geçenler, asıl emeği geçenler. Eskiden hep bir iki kişi ipoteğini koymuş. Onlardan başka kimse güreşi bilmiyor. Onlar böyle bir şey yok. Biz başta MHK Kadir Birlik olmak üzere tüm Kule hakemleri, cetvel hakemleri, meydan hakemleri. Tabii efsane başpehlivanımız özellikle Ahmet Taşçı, bugün Şaban Yılmaz, bunun yanı sıra tabii Mehmet Yeşil Yeşil, Recep Kaya, bunların ismini Güngör'ünden tut artık yeni yetişen tüm baş pehlivan adaylarımızı, başaltı adaylarımızı, hepsini seyircilerimizi, emeği geçen belediye başkanlarını gerçekten kutluyoruz. Bunların içinde bir de Mehmet Şükrü Çölgeçen var. Evet. Bugün bağlanacaktı ki yurt dışında olmasaydı. Tabii Lüleburgaz Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Tuncay Akgül'ün yanı sıra da Yılmaz Eren'e, Gençlik ve Spor İl Müdürü Kırklareli'nin tüm teşkilatına teşekkür ediyoruz. Tabii dualarla başlatıp dualarla kapattığımız bir organize bu. Burada Şükrü Kayabaş o kadar güzel, neredeyse hatim indiriyor. O kadar güzel dualarla açıyor ki ona da tüm cazgırlar adına teşekkür ediyoruz Pele Mehmet'e.
Evet.
Ama Silivri'de Recep Koşan herkesten bahsettiniz, bizi unutuyorsunuz diyor Sayın Çelik.
Çok haklı.
Unutabilir miyiz Recep abi?
Unutmak mümkün olmadığı gibi Recep, Başcazgır Recep gönüllerin sultanı bir adam. Çok mütevazi, çok kalender, sevgi dolu bir arkadaş.
Evet.
Abimiz, büyüğümüz. Evet.
Peki Sayın Duriş, biz özellikle Kaptanı Derya'da bize her zaman gittiğimizde ekibimizi ayakta karşılayan tüm personeline son derece teşekkür ederiz. Gürpınar'daki bu nadide efendim restoranımıza, çalışanlarına hepsine ben buradan selam yolluyorum. Son olarak bizimle hangi duyguları paylaşmak ister Sayın İskender Duriç?
Teşekkürler. Ama şu anda tüm duygularımızı paylaşıyoruz. Sizi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Tüm ekibinize teşekkür ediyorum. Bu manevi bir mesele. Gönülle yapılan bir konu spor. Esas önemli olan bir gencimizi dahi spora katabilirsek bu katkılarla bir tekini dahi büyük bir iş yapmış oluruz. Bu manada sizi çok kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için de. İnşallah Ecem'imiz birçok gence örnek olacak, jenerasyona örnek olacak, başarılı bir dünya şampiyonu olacak. Onu da bugünleri hatırlayacağız. Buradan CD'mizi de bir anı olarak saklayacağız sizlerin takdimiyle inşallah.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet Ecem Sezer, sen bizle neler paylaşmak istersin? Son olarak bize neler söyleyeceksin? Tabii bu programın son sözleri bunlar ama biz ömür boyu beraberiz. Sen de ne iyi ettin geldin.
Dedem olan Ercan Özçetin bana çok destek çıkıyor. Benim hep arkamda olduğunu söylüyor. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Ve temin de söylediğim gibi beni destekleyen Gençlik İl Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Mehmet abime de teşekkür.
Evet.
Evet. Ve İskender Duriç'e.
Evet, sana ömür boyu başarılar. Tabii bugün Güreşe Dair konukları başta Büyük Mandıra Güreş Ağası Sayın İskender Duriç ve güreşin yarınları bayanlarda geleceği olan Ecem Sezer bizimle beraberdi. Biz burada emeği geçen herkesi kutluyoruz. Özellikle bu yayında emeği olan teknik ekip adına Uğur Koturman, bunun yanı sıra tabii Engin Karataş kardeşim sağ olsun, her ne kadar TFF Spor Toto 2. Lig'de bize yönlendirmeleriyle destek oluyorsa da biz kendisini çok seviyoruz ve tüm arkadaşlar adına bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar efendim.